Ha?
Minecraft
Ama.
ama ev yapacağız ama on dakikalık. on dakika. Bence on dakikamız başlamış.
Biraz orada sudan ıslat ki bunu yumuşalsın şeyle.
Ben katman kayasından bir tane ev yapacağım.
Habil Meryem çağırır.
Abi ən qorxaq ayıya deyim hansı ayıdır?
Ya hemen bulmalıyım bu bana.
Hı.
Qara ayı. Özünü daha da ayı. Onlar tez qorxur həm də.
Kapı.
Özünü biraz iri göstərəndə o da qaçırlar.
Siyah. Şimdi iki, üç, dört, beş. Hızlı ol. Şimdi evimizi böyle hızlı yapmak için bence bak böyle yapacağım. Bence bu kötü bir fikir. Ben onu barışçıl alayım.
Hani heç su dəvəsinə qalxan eləyən
We woke up and I miss our Let me have an army box.
Ha, orada stolda su var idi da.
adam görmüsən?
Ya, sil də tez buranı.
Hızlı hızlı.
Haranı?
Stolun üstünü.
Hı.
Mən belə bilmədim çağırmağa deyirsən.
Şimdi bakayım bu kadar. Bu kadar yeter. Şimdi
Abi gereksiz Minecraft dünyalarını da sil, yer tutur.
şimdi devam. Havalı havalı havuç kafalı. Ben minik bir tane ev yapmak istiyorum. Ama uzun olacak.
Ne kadar?
Senin
E devamı.
kadar.
Hile yapıyorsun. Yap.
Hile değil.
Game Mode birde yaptı göreyim.
Game Mode birde zaten yapıyorum. Akılsız.
Aa, pardon, Game Mode sıfır.
Ben ben Boralo'da böyle yapıyordum. Arkadaşlar Boralo gibi yapmak istiyorum ama ben Boralo gibi bir şey yapamıyorum.
Yapamazsın.
Bu beni üzdü. Keşke Boralo gibi param olsa.
Para para para. Para da para para. Para.
Boralo böyle yap. Boralo para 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 ama ben.
Bam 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 bam. Bam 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 bam. Bam. Bam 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 bam. Bam. Bam bam. Bam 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 bam. Bam. Bam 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 bam. Ama buraya bir tane meşale koyayım çünkü meşale iyi bir şey yapamaz.
Mən bundan vallahi iki dənə gətirmişdim deyirdim.
Bence güzel yapmak için ben bloklardan nerede? Işık bloğu nerede? Ha şurada.
Qapını bağla gəlirəm.
Ne?
O çöl.
Evi woke up. Yo beş dakikam olsun. Az kalmış. beş dakikam bitecek arkadaşlar. Bu bana çok zorluk çektirecek. Hayır bir dakika.
Silmədin. O küncü qaldı ki, orada da torpaq qaldı.
Hızlı hızlı hızlı. Akılsız mıyım ben? Şimdi gideyim buradan bir tane yatak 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 ama siyah olsun.
Ana səncə e, sənin hər şey böyütmə e, alətin olsaydı ilk nəyi böyütərdin?
Ev eşyaları. Bu bir de bir tane şu. Bir tane de
Aha, bu.
bu. Hızlı.
Ana sənin hər şey böyütmə alətin olsaydı ilk nəyi böyütərdin?
Neden olmuyor?
Ana indi deyim nəyi?
Şimdi.
Əlbəttə ki, qılıncımı böyütüb balacalı.
Oh, son saniyeler kazandım.
Alay gedirəm.